Merhaba arkadaşlar, bugün Maokai oynayacağız. Takımımızda 1 milyon Jhin, 2 milyon Illaoi, karşı midde de 1 milyon Ekko var. Milyonların oyununda daha Maokai ile 5. maçımdayım. Allah'tan Maokai o kadar zor bir çar değil. Şu an ne kadar şeyi domine etse de, adı neydi siz söyleyin. Jungle domine etse de çok zor bir şampiyon değil. Ürünlerim şu şekilde, ilk vuruş girdim. Yanlışlıkla girdim bu arada, artışok girecektim. Lakin şu yeni adını siz söyleyin. Ürün dizme sistemi bir tık orada sıkıntı yaşattı bana. Şimdi bilmeyenler olabilir Maokai'nin yeteneklerini. Pasifi can çalıyor. Bildiğiniz can çalıyor. 30 saniye bekleme süresi var. Rakipler size vurdukça süre azalıyor. Q'su şu şekil bir gelsin göstereyim. Şu yuvarlağın etrafındaki adamları geri savuruyorsunuz bu şekil. Yuvarlağın içinde olmayanlar ise sadece hasar vuruyorsunuz. W'sunu da şuraya gidince göstereyim. Şuraya bir gidelim. Okey, giderken de şöyle oynayabilirsiniz. Mesela geldiniz buraya. E yaptınız. E görüş veriyor. E'den sonra buraya geliyorsunuz. Tak. Ormanı gerçekten çok hızlı dönebilen bir şampiyon. Dedikten sonra bir tık fokus olmam lazım oyuna. O yüzden belki bu video az konuşabilirim. Çünkü çok oynamadığım bir şar. Bir de üzerine plat 2 kendi elomdayım. Plat 1'lere kadar çıktık ama işte bazen bazen değil, plat 1'e çıktım ulan dedim, plat 1'e çıktık. Ne kadar güzel dedim. Elması da görürüz yakında dedim. Her oyun tava basıyorum 10. dakikada ve karşı tarafın ADC'si işte 10 kili var, 8 kili var falan, böyle değişik değişik oyunlar oldu. Şimdi yine aynı şekilde şöyle bir full orman dönelim. Buna da çarpımı atıyorum. Ama oraya full oynadı galiba. Benim onu kurtarma gibi bir şeyim yok. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Gitmeyeceğim. Diyeceğim o çocuk orayı nasıl bir oynuyor ya? Bir şekilde hayatta kaldı ama tamam, neyse, güzel. Bir tık bir baskın atamadık. Öyle de topa gitmek istedim. Bizim top iyi oynadı. Geri kaçtı adamlar falan filan. İyi burada bir yerde. Aynen. Hatta bırakmış gitmiş. Bir gidelim bakalım. Belki bir şöyle bir işaret vereyim. Allah'ım ne kadar biz şey... Aa! Aa! Beyler bu ne biçim bir oyun lan böyle? Sadece orman dönebildik farkındayım ama yani görüyorsunuz bir şekilde yani baskın atma şeyimiz, şansımız sıfıra indirgeniyor. Neyse biz ormanımızdan devam edelim bakalım. Bir dahaki aksiyon dolu anda başlatırım herhalde videoyu.
Vur buna. Şöyle hemen buradan bir killimizi aldık. Ödüle hazine avcısı oynuyormuşuz. Ürünleri tam hakim değilim. Yani ürün doldurmadan girdim ürünlere. Hazine avcısı oynuyormuşuz. O zaman biraz daha farklı bir şekilde oynayalım. Neyse buradan bakayım. Buradan da 16 altın mı kazanmışız? Yok, 21 altın kazanmışız. Güzel, o da iyi. İlk vuruş çok oynadığım bir ürün değil. Şu an ürünlere de çok yabancıyım. Ormancıyı bir tık bir tık biliyorum. Bakalım, en azından Allah'tan Maokai o kadar zor bir şampiyon değil. Şöyle biz devam edelim ormanımızdan. Bir bey atmamıza gerek yok. Can çaldığı için hero'muz. Güzel güzel şey yapabiliyoruz. Ormanımızı dönebiliyoruz. Şöyle bir Mundo çok fazla durdu orada. Haddinden fazla durdu. Oradan bir asist almak isteriz ama bakalım. Keşke Katarina alsaydı kill'i ama o asist almam lazım hazine avcısından dolayı. Evet, Eevee'nin... Evet, killini aldığımız için bir tık kızgın ama yapacak bir şey yok. Benim hazine avcım var. Keşke bir tık beni bekleseydi orada. Buraya bir bakalım. Şuraya da bir totem atalım. Şöyle bir girelim. Şuradan şimdi ilk çekeceğimiz işlem uğursuz koruma. Şu şekilde çekiyorum. Oyunuma devam ediyorum. Bot tarafına gideceğim. Bizimcide ne oldu orada? Aşağı. Garip bir şeyler oldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi çok güzel. Topumuz kazanıyor. Topumdan zaten topumu sevmiştim. Canım topum benim. Bu şekilde maviye başlayalım bakalım yine. Güzel. Fena değil. Şu şekilde bir vurmaya devam edelim. Kaçtı. Neyse, fena değil. Fena değil. Eko'yu biraz darladık. Öyle bakalım olaya. Şimdi şuradan bir alamete girelim. Alameti umarım alabiliriz. Benim büyük ihtimal üst ormanda. Bakalım bakalım alabilecek miyiz? Ya Eevee şu an gerçi Mece'yi bitirmiş iyi kitap. Onu bir öldürmemiz lazım. Mece'yi bitirdiyse onu bir cezalandırsak güzel olur.
Şöyle bir bottan bir girelim şöyle topa doğru. Oraya hiç girmeyeceğim o zaman. Madem sen onu tek başına alabiliyorsun kanka. Şöyle şuraya bir totem nidasıyla bir oraya küçük bir dırcık atalım. Karşı tarafı mavisi. Bu E'lerinizi böyle görüş için de kullanabilirsiniz. O işte de gerçekten güzel fayda sağlıyorlar. Şöyle tak tak. Hadi lan öl. Hatta şuraya bir tane daha atalım ekstradan. Belli bitme süreleri var. O Ekko'yu istiyorum ama alabilir miyim? Şey yok, büyük ihtimal Flash W alırız. Bir Flash W de yapacağım. Şu şekil. Ekko'yu da aldık. Buradan şöyle bir Ejder'e de doğru gidelim. Bir tık beleşkillere konduk. Bir tık farklı bir şeyler yaptık derken gelebilir miyim acaba oraya? Gelebilir miyim acaba oraya? Gelemedim. Şu şekilde de alalım bakalım onu. Gördüğünüz gibi çok barzo bir şar. Canı çok fazla. Acayip fazla. Ona girmek istiyorum ama neyse bir girelim bakalım umarım. Şöyle bir can çalmamız yeter. Şu an bot lane'leri yok diyecekken gelmiş bot lane'leri de. Can çalması gerçekten güzel ya. Şey gibi değil yani. Öyle ölmüyorsunuz yani orman dönerken. Kolay kolay da ölmüyorsunuz yani. Çok geri düşmezseniz ölmeniz de bir tık zor. Şöyle bir geldik. Vurduk, aldık. Şöyle yine bir botta bir sıkıntı çıkmış. Direkt gelelim. Flash W yapabilir miyim diye bakıyordum. Zor gözüküyor Flash W olayları şimdi. Burada sıkıntılar çıkacak anlaşıldı. Şöyle bir ultimin olmadığını da bir göstereyim. Ekko geldi. Ölmek hiç istemiyorum. Tamam tamam. Çık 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 çık. Şöyle bir atlayalım buraya. Buradan bir çıkalım hemen. Şöyle aslında uğursuz korumam bitiyor. Şu iki ormanına döndükten sonra bir B'ye atalım bakalım. Bu arada Jak'Sho çıkacağım. Hoppa. Şöyle bir çıkalım. Son anda fark ettim. Şöyle oraya bir şeyimi atayım. Son anda fark ettim. Ölmemem lazım şu an. Dönelim, uğursuz korumayı aldık. İonya çizmesi alacağız. Buradan da direkt Jak'Sho'ya gideceğim. Günlerim sağ olsun. Şöyle bir girelim bakalım.
Katarina vur ona. Şunu da bir şuraya açalım. Katarina onun peşinden koysun. Biz de şu buraya itelim. Bir tık daha iyi aç. Şu şeyi almak istiyorum çünkü. Barikatları da almak istiyorum. Barikatları da böyle gelelim. Hatta bunu Katarina'ya saracağım. Vurur.
Ebenin. Yani.
Şöyle bir iyilik yapalım. Orada ilk başta bir killini çalmıştık çünkü. Şimdi Mundo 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 neredesin Mundo? Aa, ya. Yok. Kaçmış. Tamam. Şöyle biz yine üst ormanımıza gidelim. Dönelim. Dağ ejderini oynayalım. Gel. Hadi tut onu tut. Çok güzel. Koşuyorum ama boşuna koşuyormuşum gibi geldi. Ah be abi. Öldü öldü. Aynen biraderim. Hop tak. Üf. Abi kaçtı mı lan o oradan? Ananı avradını lan. Çocuk bir şeylere bastı, bir şeyler yaptı. Kaçtı vallahi. Şöyle. Salak. Neyse. Böyle bir şekilde şeyi de öldürdük. ADC'mizi de koruduk. Şöyle bir daha bir girelim. Ejderi de aldık. Şöyle E verip devam edelim. Yani şöyle bir ruh gömleği gidelim. Tank kasacağım. Aslında iyileştirmeleri var. Biz buradan bu değil de şu Morelli minik Morello kassak daha iyi olacak gibi. Uuu, bizimkiler orada bayağı bir öldü ya. Morello bas, Morello alalım. Devam edelim. Bam. Oy ne kadar tatlı vuruyorum lan. Tak. Bizimkiler de seri seri ölüyor ya. Neyse Jin'imiz var. Ben Jin'i koruduğum sürece bir sıkıntı olmaz gibi geliyor. Şöyle bir bakalım. Aynen. Ormanlarında dönelim karşı tarafın. Bam. Vi gelse tutar mıyız Vi? Aa o buraya oynadı.
Bizimki de ölüyor. Durun bakalım, şu tarafa doğru bir gidelim. Bakalım bakalım burayı alabilecek miyiz zaten? Evelynn de onun arkasında. Biz girip buradan şunu bir alalım. O alametim de bitmiş. Hiç ona uğraşmayacağım. ADC'min yanına gideceğim. Buradan bir çıkartalım bakalım. Bir devam edeceğim. Hadi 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 gel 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 gel. Oo. Hadi canım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
<laughs> Adamsın lan sen. Bu arada dediğim gibi böyle fightlara devam edin çünkü can çalmanız az önce gördüğünüz gibi gerçekten kurtarıyor. Bir de güzel bir bilgi daha, W attığınızda bu arada bir internette bir sıkıntı oldu şu an. Bir tık niyeyse böyle bir, neyse dur bakalım. Oy, çocuk girdi oraya, 2 milyon alleyi gösterdi ya. Ona öldü galiba ama helal olsun. Ay ona da ölmedi. Nesin sen ya? İlla Munati. Hop. Şu. Gel gel. Şunu çocuğa bir salalım bakalım. Ama şöyle bir tanklayalım. Şöyle bir şuna bir stun. Buna bir böyle. Böyle bunu da aldık. Aman aman. Tamam hadi hadi W W W W. Bam. <laughs> Ay. Bu arada Char çok barlı ve çok güzel değil mi ya? Yani illaki görmüşsünüzdür sizin takımınıza da. Tamam. Bam. Vallahi gram flash'ımı atmaktan korkmam. Bam.
Tak. Bum. Bunu da aldık. Biz şöyle ormanımıza dönelim. Morello'muz da bitmiş. Morello'dan sonra büyü gücü çok fazla var karşı takımda. Ya vuranlar büyü gücü vuruyor. O yüzden büyük ihtimal ruh gömleği kasacağım. İyileştirmemi de bir tık arttırır. Hop. Tak. Ama orman dönmeye devam edelim. 156 farmız. Karşıdaki Eevee 93 farm. Ona bayağı bir farm fark atmışız. Yani onun ormanlarına döndük bayağı. Erken oyunda olmasa da sonra sonra döndük. Ay, tam kendisine yakışanı yaptı. 4'te 4 attı. Ona yeter o. Şimdi ilk vuruş çok kullanamadık. Maalesef onda bir tık şeyiz, rünümüz. Artış yok olsa büyük ihtimal daha da iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle biz tak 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 diye böyle geçelim. Hah, ondan da bir asist alalım. Go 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 go. Adamlar saldı diye bu arada ultiyi çok kötü attık. Burada bir tık ölebiliriz. Bunu bir atalım. Bunu da yedik anasını satayım. Çok iyi kanka. Oo, bir fazla hasar yiyorum şu an. Hadi bakayım yayla. Tamam, buradan da böyle az önce gördünüz mü? O pasifinden 400 can doldurdu. Manyak. Şuradan biz pasiflerimizi çalıştırıp bir can almaya çalışalım. Bir de koridoru itelim. Tamam. Tak 401 can. Tertemiz. Hop öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah be, orada Illo'yu bir tık daha artık kuleye vurmaya değil de bir tık daha şey yapsaydı onu da alırdık. Adamlar baya baya vurdu. Yani bir tık basamadı şeylerini ama. Orada bir tık Illo'nun hatası oldu. Olsun. Şimdiye kadar gerçekten çok güzel oynamıştı. O yüzden bir şey demeyeceğim. Bizim de oyunumuz devam ediyor. İyi ki kapanış konuşmasını da yapmamışım. Böyle güzel bir taraf oldu. Mükemmel KDA gitti. Olsun, o gitsin. Şu an zaten üzerimize çok gördüğünüz gibi zırh itemi yok. Zırh itemi sadece işte şey var. Jak'Sho var. Onun dışında yetenek, Ionia, şey bile değil, zırh, çelik kaplama çizme bile değil. Morello.
Yani çok tank çıkmadık. Daha tank da çıkabilirsiniz. Ama yani şöyle bir hibrit kombinasyonu bence daha iyi. Şu an 5-6 maçtır oynuyorum böyle. İşte 2 maçta gerçekten çok fazla hezimete uğradım. 2 maçta çok fazla taşıdım. Böyle hani farklı farklı maçlarım da var. Hani yenik durumda düştüğü halinde gördüm. Kazandığı halinde gördüm. İki durumda da CC'si olduğu için iş yapıyor yani. Yani bir şekilde iş yapıyor. Kankam. Tabii sen bir şunun yüzünden bir şeyler fazladan bir şeyler alıyorsun kankam. Ben onu anladım. Abo. Biz oraya girip oynar mıyız? Şöyle bir girdim diyeyim. Ben buradan yolladım şeyleri. Şöyle onu aldık bir. Çocuk. Ben şöyle bir çıkıyorum. Çıkıyorum. Şöyle bir girdim. Bunu attım geriye. Şöyle bir tık arkadan oynayacağım. Pasifim gelmiş. Bir dahakine can çekeceğim. Ama Illaoi orada öldü galiba. Aa, ölmedi. Oynarım, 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 oynarım. Gelsene buraya. Gelsene buraya. Aa, W, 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 W. Hadi lan koş. Pıtırcık. Vur kanka vur. Bam. Ve oyunumuz da böyle bitiyor arkadaşlar. Bitmiyor mu? Yine mi bitmiyor? Yine mi bitmiyor? Allah'ım yine mi bitmiyor? <laughs> Oyunu bir bitiremedim ya. Oyunu bir bitiremedik anasını satayım. Neyse bizimkiler de şöyle ejderi alsın. Şöyle bir daha biz gidelim artık bitirmeye doğru bir şeyini verelim. Sadece bu grup bile bana yeter bitirmeye şey için. Bir de 17 leveliz. Karşı jungle aramızda 3 level fark varmış bu arada. Bayağı Evelynn'i öldürmüşüz. Hatta şu an oyunda mı onu bile bilmiyorum. Bayağıdır da görmedim Evelynn'i. Aa, buradaymış. 14 level takılıyor. Böyle geliyorum. Kaçak bir yerleri yok zaten. Bir kule altı falan hiçbir şeyleri yok. Şöyle bir ama ne? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bizim takım ne hiç benimle olmadı? Şaka gibi ya. Biz şuradan bir onu içtik değil mi ama? Neyse. Acaba bir comeback geliyor mu karşı taraftan?
Bir şekilde anlayamadım. Bir şekilde ölmezsin ya kolay kolay. Benim bitir. Neyse. Çok fazla hasar yedik orada. Nedenini anlamadım. Bitir kanka, vur. Vur kafasına. Öl lan öl. Ha sonunda. Benim klavye F klavyeye geçmiş. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yok. Neyse, benim klavye F klavyeye geçmiş şu an. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir hasar tablosuna bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şöyle bir hızlıdan hemen bir girelim hasar tablosuna. Evet, raporladığımız bir Shero'da şey olmuş. Şöyle bir sandık kazanmışız. S'imizi aldık. Bir bakalım hasardan. 20k hasar olmuş. Dediğim gibi Illaoi ve Jhin var maçta. O yüzden bir şey yapamıyoruz hasar konusunda. Ama fena değil. Benim 46k'lık demeç verdiğim maçlar da oldu. Sadece bu sefer karşı takımda ortalamada işte Evil'in önde çok fazla öne geçmişti falan filan. Neyse, killleri topladık. Takımla beraber oynadık ve kazandık. Maokai gerçekten güzel bir çar. Oynamak istiyorsanız gerçekten oynayabilirsiniz. Yani şöyle de çıkmadan önce bir tane kazandığımız hekteyi bir açalım. Oo. Allah'ım benim bu sandıklardan çektiğim nedir ya? Yani geçen bir tane daha video yaptık. Onda da usta eşyalardan da şey çıktı, totem çıktı. Poh çıkıyor abi, anlamadım ki. Neyse, teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Umarım Maokai'yi oynayışım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.